Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanlış bilinen bir doğruyu düzeltmek istiyorum. Hani bu son zamanlarda toplu iş sözleşmelerinin, K P Ç'nin, K Ç P'nin yani Kamu Çerçeve Protokolü'nün uzamasıyla çokça sıkça anılan, sıkça dile getirilen, işçiler tarafından da çokça kullanılan bir durumu düzeltmek istiyorum. Nedir bu arkadaşlar yüzde yirmi yedi vergi dilimi? Ben çok sıkça görüyorum ki işçilerin birçoğunda şu oluşmuş. yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmemiz bekleniyor. Kamu Çerçeve Protokolü'nün sözleşme, sözleşmesinin imzalanması, toplu iş sözleşmelerinin imzalanması için yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmemiz bekleniliyor deniliyor. Hani bunu ne için diyorlar? Geriye dönükleri alırken yüzde yirmi yedi vergi diliminden kesileceği için, kaybımız çok olacağı için bu bekleniliyor diyorlar. Arkadaşlar öncelikle bu konunun bir yanılgı olduğunu, yanlış olduğunu anlatmam gerekiyor. Videoda geçmeden önce kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar bizim yıl içinde totalde alacağımız maaş bellidir. Toplu sözleşmeler imzalandıktan sonra da bu belli olacaktır. Bizim totalde gelirimiz belli olduğu için kesilecek vergi de aslında totalde bellidir. Hani bunun yani kamu çerçeve protokolünün geç imzalanmasıyla, erken imzalanmasıyla yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmeyi beklemekle alakası yok. Neden yok diye sorarsanız da şu var. Eğer kamu çerçeve protokolü imzalanmış olsaydı, toplu iş sözleşmeleri imzalanmış olsaydı ve biz zamlı maaş almaya başlıyor olsaydık yüzde yirmi yedi vergilik dilimine daha erken girecektik ve daha erken yüzde yirmi yedi vergi kesilmeye başlayacaktı. Yani aslında baktığınız zaman herhangi bir kayıp olmuyor eğer vergi diliminden baktığımız zaman. Peki burada kaybımız nerede oluyor? Enflasyonda kaybımız oluyor. Burada hemfikiriz. Neden? Çünkü biz şu anda zamsız maaşla zamlı ürünleri almaya çalışıyoruz. Gelirimiz azken enflasyon yükseldikçe biz az gelirle yüksek ücretli olan şeyleri almaya çalıştığımız için burada kaybımız oluyor. Ama bunun vergi dilimiyle pek bir alakası yok. Şimdi neden bu kadar uzadı? Neden uzuyor? Ne bekleniyor derseniz benim şahsi, şahsi fikrime baktığımız zaman da biz daha önceki toplu iş sözleşmesi yapıldığı zaman aldığımız zam oranından sonra memur arkadaşlarımız tabii haklıdır, haksızdır, ben bu konuya bir şey diyemiyorum. Bu konuda biraz velvele yapmaya başladı. Bundan sonra da sekiz bin T L seyyanen zam aldılar işçilerin zammından sonra. Yine bence bu durumlarla karşılaşmamak için devlet veya hükümet artık her neyse bu işin önüne geçebilmek için bence Ağustos ayını bekliyor. Hem altı aylık enflasyon oranı belli olsun diyor. Hem işte memurlara, emeklilere yapacağımız zam oranı belli olsun diyor. Ona göre aynı derecede ortalamada bir zam yapalım ki diyor, o kısmı da kızdırmayalım ve yeniden böyle bir seyyanen zam yapmak zorunda kalmayalım Gibi bir düşüncesi içinde olabilirler arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunun vergi dilimleriyle bir alakası yok. Vergi dilimleri totalde yıl içinde alacağımız gelirimiz belli olduğu için giderimiz, yani vergi dilimi de kesilecek vergi de buna göredir. Dediğim gibi toplu sözleşmeler imzalanmış olsaydı zamlı maaş alıyor olacaktık ve vergi dilimine daha çabuk girecektik. Yine aynı derecede vergi dilimi ödeyecektik arkadaşlar. Tabi buradan da aslında bir sendikalarda bir şeyim var. Sendikalarda madem bu işi beceremediler, madem bu iş uzuyor, bari geriye dönük farklar alınırken alacakları aidat farklarını almasınlar. Böyle bir güzellik yapsınlar. Bu olabilir diyorum. Hep beraber bekliyoruz. Bakalım bu işin sonunda ne olacak arkadaşlar. Bir eylem planı dendi. Türk İş yetkilileri bunu açıkladı. Bakalım önümüzdeki günler, günlerde eylem planı nasıl olacak? Eylemse eylem, grevse grev denildi. Buna da hep birlikte bakacağız. İnşallah hayırlı haberler alırız. Ben sizlere bilgiler vermeye devam edeceğim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.